Eğer defter ve kalem aldıysanız elinize hemen not almaya başlayın. Çocuğu olmayan kardeşlerimiz öncelikle güzel bir boy abdesti alsınlar kardeşlerim. Güzel bir boy abdesti alsınlar ve karı koca cemaat olabilirler ya da münferit olarak kendi kendilerine namaz kılabilirler. Hacet namazı kılmalarını 2 rekattan 12 rekata kadar kılabilirler. Yani meteyessere, ya Allahu Teala ne verirse, en az mesela hani 2 rekattır ama 4 rekat yani kılarlarsa daha tabii ki yerinde olur. Veya efendim ben 12 rekat kılabilirim, ne güzel, yani 12 rekat da kılarlarsa hacet namazı. Ama bütün yani hani benlikleriyle inanaraktan, Allah'a güvenerekten, tevekkül ederekten o boy abdestini aldıktan sonra o hacet namazlarını ne zaman kılarlarsa hiç önemli değil. Bunu gündüz yapabilirler. Fakat benim söylediğim, tavsiye ettiğim gece teheccüd namazında kalkarlarsa bunu yapmaya çok çok iyi olur. Çünkü teheccüd namazında Ya Rabbim ben senin rızan için kalktım. Allah'ım senin rızan için ben senin huzurundayım. Sana ihtiyacım var Ya Rabbim, bu hacetim var diyeceksin. Namaz kıldıktan sonra secde halinde Allah'a böyle yalvaracaksın, dua edeceksin. Ve namaz bittikten sonra namazdan kalkmadan en son rekatını secde halinde inşallah dua edeceksin. İçten geldiği gibi dua edeceksin. Yani o hacet namazı bittikten sonra her iki rekatta bir selam vermek üzere tabii ki. Dediğim gibi <clears throat> onu yaparlarsa özellikle de gece yarısında, yani saat 3-3.30 arası yaparlarsa çok çok iyi olur. Ve dua ettikten sonra her gün kardeşlerim bir gizli sadaka. Bu gizli sadaka nasıldır? Yani eşinin sana verdiği masrafından çok ufak da olsa, yani hani işte 5 lira, 10 lira, 20 lira, 100 lira, 50 TL değil yani. 500 kuruş, yani bir kuruş, hani derler ya öyle 1 lira, yani 500 kuruş hiç önemli değil. Yani en ufak, yani hani sizin verebileceğiniz yani hani miktar ne kadarsa ona göre ufak bir sadakayı sağ elinle onu gizli bir şekilde eşine de söyleme, hiç kimseye bahsetme. Söyle ya Rabbim, Allah'ım bu hacetimin hani olması için ya Rabbim ufak da olsa bu sadakayı benden kabul eyle. Böyle bir köşeye onu biriktir.
Bu sadakayı cumadan cumaya biriktirin. Yani cumadan cumaya biriktirip daha sonra cuma günü bir yetim, özellikle de yetim olursa çok çok iyi olur. Bir yetime vermenizi rica edeceğim. Daha sonra <clears throat> sadakayı verdikten sonra sadece bir cuma değil, yani bu hacetinizin oluncaya kadar, yani bir cuma, iki cuma, üç cuma ne kadar Rabbül Alemin ne zamana kadar hani size bu evlat rızkını verecekse o zamana kadar yapın. Hatta ömür boyu yapsak ne kadar güzel olur. Yani kardeşlerim, yani hani sadaka çok belayı ve bütün olabilecek olumsuzları üzerimizden def eder. Çok büyük bir faydası var. Ama biz özellikle şimdi bebek için, yani hani evlat için yapacağımız için o niyetle Ya Rabbim ben bu sadakayı bu hacetim için sağ elinle ufak da olsa cumadan cumaya biriktirip, ha ben yurt dışındayım, yetim nasıl bulurum hocam, yetim burada yok, yani fakir yok. O zaman ne yapacaksın? Bir cami, hani sadaka kutuları var böyle. Gidersin sadaka kutusuna o niyetle atarsın. Ya Rabbim ben bu sadakayı o niyetle atıyorum, Allah'ım yerine ulaştır diye hay dua ederekten oraya verirsen. Ve dediğim gibi kimseye bahsetmeyeceksin, gizli tutacaksın bu sadakayı. Daha sonra karı ve koca olarak 3 gün oruç tutun. 3 gün oruç tutun. Hani Hazreti Zekeriya şöyle bir dua etmişti öyle hani camide. Demişti ki Ya Rabbim ben artık yaşlandım, benim belim büküldü, benim karım da kısırdır ama ben senden zürriyet istiyorum. Ya Rabbim bana zürriyet ver diye hani mihrapta böyle yalvarmıştı Allahu Teala'ya. Allahu Teala da ona Cebrail aleyhissalatu vesselam'la hemen ona dedi ki ey dedi <clears throat> ya Zekeriya, seni Yahya adında bir oğulla müjdelerim dedi. Hazreti Zekeriya tabii ki böyle şey, yani Allah'ın indinde inneme amru iza arada, yani hani ol deyi veriyor, olu veriyor, her şeyi biliyor. Bu bir peygamber. Allah'ım dedi hani bu işaret olarak hani ne olacak yani hani ben gerçekten de hani evlat sahibi olacağıma hani benim işaretimle olacak. Allah dedi ki senin dilin tutulacak. 3 gün hani hiç kimseyle konuşamayacaksın. Yani oruç tutar gibi, hani insan oruç tutuyor bir şey yemiyor ya. O şekilde dedi hani kimseyle konuşmayacaksın dedi. Ancak dedi el işaretleriyle, yani hareketlerle dedi de kendini. 3 gün oruç tutmak, yani onun niyetine Ya Rabbim senin rızan için ale sünneti Resulillah derse ve orucunu karı koca tutmaları ve gerekmediği sürece, yani karı koca tutarlar fakat gerekmediği sürece kimseyle de konuşmasınlar. Yani hocam işte biz çalışıyoruz, Çalıştığımız yerde hani mecburen konuşuyoruz, mecburen insanlarla muhatap oluyoruz. Muhatap olabileceğin yani kadar konuş. Fuzuli bir şeyler hani konuşmaya gerek yok. Yani gerekmediği sürece daha doğrusu konuşmamak lazım. 3 günden sonra da yine aynı şekilde sadakalarını hep devam edecekler ve bununla ilgili günlük tezbihatımız var. Yani bununla beraber günlük tezbihatımızı nasıl yapacaklar? Sabah ve akşam, yani namazdan sonra, sabah namazından sonra 1000 defa, en az 1000 defa Estağfirullahil azim, estağfirullahil azim. Yani 10 dakikanızı almıyor kardeşlerim, 10 dakika. Hatta bu çocuğu olmayanlar için de yani çok büyük bir nimettir, şifa kaynağıdır, şifa reçetesidir her şey için. Yani yalnız evlat için değil. Evladın mı olmuyor, rızkın mı dar, çocuğunla imtihanda mısın, eşin sana çok mu sıkıntı veriyor, kaynananla ilgili bir problemin mi var? Yani enva çeşit insanların imtihanı var. Enva çeşit dertleri var kardeşlerim. Bu her derde deva olan Estağfirullahel azimi en az, en az 1000 defa. Yani bununla birlikte hacet namazı tabii ki bu başka haceti olanlar için de mesela hani rızık haceti, geçimsizlik, ne bileyim karı koca arasındaki hani soğukluk vesaire. Ne olursa olsun hacet namazı kıldıktan sonra bunu tezbihat haline getirirseniz inşallahu Teala Allah'ın izniyle Allahu Teala zayi etmez kullarına, çok merhametlidir. Her zaman ben özelden yazıyorum. 1000 defa Estağfirullahil azim, Estağfirullahil azim. Ardından çekebilirseniz bir tezbih de Fatiha suresi. Yani her seferinde Bismillahirrahmanirrahim bir tezbih. Fatiha suresi, bunu suya üfleyip bitirdikten sonra bir bardak su böyle yanınıza koyacaksınız. Ona üfleyip içebilirsiniz. Ve en önemli şey bu günlük tezbihatı diyorum. Yani günlük bu hani namaz tezbihatı sabah akşam dediğim bu her zaman çekilmesi gereken bir tezbihat. Ve bununla ilgili ben burada üzerinde özellikle durduğum ayrıca saf bal, yani hakiki bal, hakiki bal, hani yani hakiki balın olması lazım. Hakiki bal kardeşlerim temin edeceksiniz ve bir bardak çay, bir bardak çay bardağı bal, 3 tane de limon suyu. Normal limon suyu sıkacaksınız. O bir çay bardağına o limon suyunu karıştıracaksınız. Karıştıracaksınız ve o limon suyuyla karıştırdığınız balı her gün sabah aç karna, aç karna, yani iki kişi kadın da içsin, eşler de içsin, yani karı koca içebilirler.
Bir kaşık, bir yemek kaşığı sabah aç karnına, bir kaşık da yatınca içsinler. Bunu ne kadar yaparlar? En az 3 ay. 3 ay. Hani yumurtası bunun çalışmayan insanların, mesela yumurtalıkları hani zayıf olan, bazı erkeklerde hani çocuk zürriyeti olmayan, az hani zürriyeti olan insanlar veya bazıları hiç yok olmayan, tamamen inanın hiç olmayan zürriyeti hiç yani erkekte kusur olan erkeklerde bile bunu tecrübe etmişler. Bunu ben samimi